Bahsediyoruz. Madem her şey konuşuluyor, kimse kusura bakmayacak, kimse de ağlamayacak. Annem dünden beri ağlıyor ki. Annem dünden beri ağlıyor. Babam gece ikiden beri uyumuyor. Annem dünden beri kolu askıda, elinde peçete. Annem dünden beri ağlıyor. Evet, annem geceden beri hala ağlıyor. Benim annem dünden beri ağlıyor. Hasta ama üzülmemesi lazım. Yıpranmaması lazım. Ben annem tedavi olabilsin diye dört aydır buradayım. Ben gidip kendi belime baktırmıyorum. Benim burada ağzıma sıçılıyor ağrıdan, sancıdan. Ama birisi bir anlık gaflete gelip bunları yapabiliyor. Kimin umurunda? Kimin umurunda? Kimin umurunda? Söyleyecek başka bir şeyim yok. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bundan sonra açık bir şekilde söylüyorum. Benim bir kız kardeşe ihtiyacım var. Bir düşmana ihtiyacım yok. Bütün sakinliğimle ve bütün sükunetimle konuşuyorum. Bu benim son açıklamam bu konuyla ilgili. Benim yeterince düşmanım var. Çok. İstemediğiniz kadar. Bu benim yediğim ilk darbe de değil. Ama son olacak. Bitti. Artık söyleyecek bir şeyim de yok. Sizden tek istediğim kendinizi yerime koyun. Aile içinde hepinizin tartışması oluyordur. Aile içinde hepinizin fikir ayrılıkları ve anlaşamamazlıklar da oluyordur illaki. Ama kendinizi böyle yerime koyun. Deyin ki benim kardeşim bana bunu yapmış olsaydı onu affederdim deyin. Eğer affedebiliyorsanız kendi içinizde benimle öyle konuşun. Yok ben olsaydım affetmezdim diyorsanız bana bir daha bu konuyu açmayın. Ben burada yayın açmaya da devam edeceğim. Yayını da açacağım. Ben insanlar gibi böyle kazandığım parayı sağa sola yatırmadığım için, yatırım yapmadığım için, iki tane de sorumluluğum olduğu için burada yayın açmak zorundayım. Ha gücü yeten varsa gelsin indirsin, o sorun değil. En fazla hesaplarımı kapattırırlar. Ben de gider yeni hesap açarım. Bu zekayla alakalı bir şey. Problem yok. Teşekkür ederim her şey için, geldiğiniz için. Vaktinizi ayırıyorsunuz. İyi ki varsınız. Hakkınızı helal edin. Görüyorum işte birkaç jeton atan arkadaşlar oldu. Hakkınızı helal edin. Emeğinize yüreğinize sağlık. Ama dediğim gibi eğer kendinizi benim yerime koyduğunuzda ben affederdim ya Kübra valla. Bana böyle bir şey yapmış olsaydı ben de ya tamamdır cahildir, cahillik etmiştir derdim, bağrıma basardım diyeniniz varsa chat'i açın. İnsanların böyle konuşmasını kendisi istedi, gurur duysun. Açın chat'i. Varsa aranızda ben affederdim Kübra'cığım, senin kadar katı olmazdım, ben bunu yapmazdım, bilmiyorum diyen varsa kendinizi yerime koyun. Öyle konuşun. Elinizi göğsünüze bir kere benim için götürün rica ediyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize dikkat edin. Yeniden yayın açarım birazdan ben. Şu an yayın çok yüksek ve bu beni çok rahatsız ediyor. Takip eden, hediye atan, ekrana tıklayan, emeği geçen hakkını helal etsin. Söyleyebilecek çok bir şeyim de yok. Fark ettiyseniz haliyle neşem de yok. Yapabilecek bir şeyim de yok. Elimden gelen bir şey de yok şu an için. Bir suskunluk hakim evin içinde. Annem ağlıyor çünkü dünden beri. Sabah uyanınca babam arar da aramadı mesela. Onun da çok canı sıkkın. Yapacak bir şey yok. Olan oldu. Dediğim gibi insanlar tercihlerinin sonuçlarını yaşarlar. Bu dünyada kimse için kılımı kıpırdatmazdım. Ama her zaman söyledim, benim iki tane çocuğum, bir tane kız kardeşim var diyordum hep. Onun için Onun yüzüne de söyledim. Senin için ceza da yatarım, gençliğimi de yakarım diyordum. İyi ki de yakmamışım. İyi ki de ceza da yatmamışım, gençliğimi de yakmamışım. İyi ki de kendi hayatımı mahvetmemişim. Bir laf var ya, senin bir şey yapmana gerek yok. Yani sana kötülük gelmesine gerek yok. Sen güzel olan şeyleri de kendi ellerinle mahvedersin diye. Onun gibi bir şey. Allah korumuş. Allah bu saatten sonra hepimizin yardımcısı olsun. Rabbim bu saatten sonra hepimize gönlündekini versin. İyi olan, gerçekten kalbinde iyilik taşıyan herkesin dileğini yerine getirsin. Ama hak etmeyenin de elinden alsın. Bu saatten sonra benim bir kız kardeşim yok. Tek başımayım. Hep öyleydim. Tek çocuğum. Öyle düşünüyorum. Abi hoş geldin. Tekrar söylüyorum. Rabbim dün bağırıyor ya yayında benim arkadaşıma. Senin çocuğun olmaz tabii. Senin kalbinde kötülük var. Çocuğun olmaz tabii. Benim o arkadaşım yedi yıldır çocuk tedavisi görüyor. yedi yıldır bir evlat, evlat sahibi olamadı ve bunun için eşiyle çok uğraşıyor. Eşinin ailesi tarafından da çok büyük baskıya uğruyor. O arkadaşıma bile sen anne olamazsın, senin çocuğun olmaz, kalbin kötü diye bağırdı ya yayında, o kızı ağlattı dün gece. Hiçbir suçu olmamasına rağmen. Kiminin çocuğu olmaz, kalp kötülüğünden bahsediyorsak kiminin çocuğu olmaz. Kiminin de gerçekten her şeyi var gibi gözükür, hiçbir şey olmaz.